Bugün arkadaşlar board kullanımı ile ilgili en basit bir devre yapacağız. Malzemelerimiz bir adet board, bir adet led, bir adet ön direnç, bir de pilimiz. Ön direnci ledin çalışma geriliminden daha büyük olduğu için bizim güç kaynağımız. Burada direnç gerilim düşümü sağlayarak ledin çalışma gerilimine kaynak gerilimi düşürmüş olacağız. Şimdi devremize başlayacak olursak arkadaşlar, direncimizin direncimizin yönü yok arkadaşlar. Artımızı alıyoruz, takıyoruz direncimize. Ondan sonra diğer ucunu herhangi bir deliğe takıyoruz. E, ledimizin yönü var arkadaşlar. Kısa bacak eksi, uzun bacak artı. Artı tarafı direncin olduğu deliğe takıyoruz. Diğer tarafı eksiye takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde olduğu gibi. Devremiz şu an tamam. Ee, güç kaynağımızın artısı önemli. Güç kaynağımızın kırmızı ucu artı, siyah ucu eksi arkadaşlar. Bunu da eksiye takıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ledimiz ışık veriyor. Şu şekilde tekrar gösterecek olursak artıyı taktığımız zaman devremiz bu şekilde direnç üzerinden voltajımız düşerek ledin çalışma gerilimine ulaşıyor ve böylece devremiz tamamlanmış oldu.